Arkadaşlar arkadaşlar sonra şey Çok sevinirim. Ee, şey dediğim gibi e, artık kendi bir skinim var gençler. Herkes skinini çalıyordum biliyorsunuz ki. Yani çalmıyordum, kullanıyordum. Hani küçük R G'ninki de hani küçük R G'ninki de böyleydi hani az önceki skin. Artık kendime yeni skin yaptım gençler. Ee, böyle bir skinim var yani. Size lobide göstereceğim. Ve bir sürü Türklere selam bir yazalım. Türklere sel selam vi videodayım abi. Videodayım. Keşke abi ortaya koşamadık. Şimdi hemen şuradan gidelim gençler. Hadi abi hadi. Koşalım abi gençler, yani kusura bakmayın. Böyle bayağı bir hızlı şey yaptım. Sus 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 sus. Şu an stresteyim, arkamda birisinin olduğunu hissediyorum. Çünkü her zaman neden bu rotama gitsem her zaman arkamda biri var. Gördüğünüz gibi var. Ama benim peşimden gelmiyor. Lan. Giy aga giy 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 giy. Şöyle hemen alalım abi şu tarafa. Hadi o zaman şöyle benim benim hemen rotama bir gidelim. Şurada gördüğünüz gibi benim bir tane rotam var. Hadi. Aslında orada üç tane şey var. Bu arada ikisi, ikili team var. Ben yazışıyorlardı yani. Team'iz tamam mı diye falan yazışıyorlardı. Gıcık oluyorum gençler. Chest neden boş bu chest? Neyse. Geri döndüğümde bir daha bakarım. Yani oyundaki bu bug'tan do- bir bug'tan dolayı olabilir yani. Bak Allah belanı. Buradan atlamak çok zor yani gençler benim. Oha. Adam inşallah hack değildir. Full chatte yardırıyor. Adam chatte yardırıyor. Cidden yardırıyor. Hack misin kanka? Efendim? Evet gençler. Şu an adamı kestim. Laklıydı birazcık. Bende lak var. Hemen şuradaki chest'e de bir bakalım. Dolu dolanmış mı? Aynen dolu. Hmm, çözmüşler. Bir de içeride de bir tane chest olması lazım. Bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın. Pek fazla konuşamayacağım. Bir çakmağı deneyelim abi. Çakmak işliyor mu artık? Yok. İşlemiyor yani gençler. Çakma artık hani çözmeleri lazım bence.
Şöyle ısınmalık şey yapalım.
Baba, e, annem diyor ki annemin küçük telefonunun aküsü nerede beş?
Gençler kusura bakmayın. Devam ediyoruz gençler. Ben Diamond Sword yaptım. Bir de enç bassak kimse yokken basalım hadi. Bu arada çok kalitesiz bir video olacak. Çünkü babam konuşuyor arkada. Tamam abiciğim, hadi bakalım. Abi adam yok. Neredesiniz kankalarım benim? Burada chestler neden boş? Çözemedim. Hayır, yapma bunu bana. Ha tamam. Tamam demiş. Hadi gelin ya. dört beş dakikalık video yine. Kusura bakmayın. Niye beş dakikası ya? yedi dakika falan uzayacak video. Şurada deathmatch alanı var. Neden bu chestler boş? Ben hala çözemedim. Hmm. Şunları kıralım. <laughs> Beni rahatsız ediyor, anlatabiliyor muyum? İnşallah videoyu çok sesi gelmiyordur. Babam, babam gelin. Bakın ne kadar hızlı tıklıyorum. Çok yavaş tıklıyorum. Hadi abi, başla artık. İki dakika. Bu videoda böyle güzel bir like gelirse hemen bir baktım, bir gireyim dedim. Bu arada lobide skinimi göstereceğim. Cidden güzel. Hani artık herkesin skinini kullandım. Hani dedim ben bu skin'i kullanacağım. Bu skin'i artık baydı. Cidden baydı. Yani artık kendime bir skin yaptım gençler. Daha doğrusu arkadaşım yaptı. Botan değil bu arada. Botan değil. Bir arkadaşım izliyor beni, çok izliyor. Alman bu arada yani. Alman yaptı bana. Skin işlerinde bayağı iyi. Texture pack işlerinde hiç uğraşmıyor ama skin işinde bayağı yani. Ben de, bana da şöyle bir skin yapmış gördüğünüz gibi. Chestlerden bir şey çıkaydı iyi olacaktı da. Neyse hayırlısı. Şunu yiyelim ya. Abi hadi. Bir dakika. Daha yeni mi bir dakika oldu?
Hadi aga hadi. Ol artık. Psikopatlaşmaya çalışıyorum ha. Hı. Gel lan. Parçalayacağım hepinizi. İnşallah hack yoktur, amin. Fokus fokus. Ben de sana fokus atarım. Oh. Oha ya bunların. Dur. Dur aga. Yapma. Yapma. Oo. Ulan ölmedi adam. Ha. Bazen görün hani ölme numarası yapıyorum. Hemen G G. Abi. Ha neyse. Neyse şu an bir anlasın. Bir dakika. Hemen skinimi bir göstereyim. Görünmez adam vardı. Ya hileydi ya da hani ölü numarası yapıyordu, bilmiyorum. Onu nasıl yapıyorlar hiçbir fikrim yok. O hack gençler ya, hack o. Hack. Neyse gençler, gördüğünüz gibi şöyle bir skinim var yani. Bayağı güzel aslında. Neyse gençler, bir videodan sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.